Cumhurbaşkanı'nın açıklamasını ekrana yansıtmak istiyorum dedim. Ondan sonra ben dedi bir sorayım e, beyefendiye. E, kendi aralarındaki değerlendirmeden sonra tamam Hande e, şey e, yapalım bu yayını dedi. Fakat bu arada ben hala burada oturuyorum. Yani kimsenin haberi yok, İstanbul Merkez ya da içerideki arkadaşlarım dahil olmak üzere. Tamam dedim, arıyorum sizi. Çünkü canlı yayın gönderme imkanı yok. Oradan yapılma ihtimali yok. Ortalık felaket karışık. E, nasıl yapacağız? Skype'ın var mı dedi. Benim bu meşhur telefonda Skype yok. İndirmemiştim bunu. E, FaceTime var dedim. FaceTime'dan arıyorum dedi. FaceTime'dan aradı. Ben hala kimseye bir şey söylemedim ama e, önümde Hasan ve Sayın Cumhurbaşkanı aynı karede yer alıyorlar. Fakat bu arada ben hala burada oturuyorum. Yani kimsenin haberi yok, İstanbul Merkez ya da içerideki arkadaşlarım dahil olmak üzere.
Değerli misafirler, ben on beş Temmuz gecesi e, Hande'nin bu başarısını onun kadar heyecanlanmadan ama e, bayağı heyecanlı takip ettim. Hande bu programı yapabileceğini, Sayın Cumhurbaşkanı ile görüşebileceğini e, söylediğinde ben bunu nasıl yapabilir misin, becerebilir misin dedim. Yaparım dedi. Ben burada bir şey de söylemek durumundayım. Hande, sen bunu yaparsan ben çok mutlu olurum. Ayrıca seninle çıt çıtınla sana istediğin yerde düğünü yaparım dedim. <laughs> Sahi mi söylüyorsun dedi. Evet dedim. Ev eşyalarınızı da ben alırım dedim. Eğer sen bunu başarabilirsen.